yirmi beşinci Saat programından iyi günler, iyi akşamlar. Yine bir programda birlikteyiz. Bugün konumuz sağlık ve Samsun Tabip Odası Başkanı Sayın Funda Neslihan Furtun konuğumuz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hocam hemen e, başlayalım isterseniz. Malum pandemi. Pandemide e, Samsun bir ara altı yüzlü rakamları, yüz binlik dilimde altı yüzlük rakamları gördü. Bugün de yüzün altına indi. Neden çıktı? Nasıl indi?
E, biliyorsunuz e, ilk harita Şubat ayında yayınlanmıştı. E, Şubat ayında da e, Kasım-Aralık pikinin son günlerindeydi ve vaka sayımız oldukça düşmüştü. üç yüzlere kadar düşmüştü. O dönemde açıklanan rakam yüz binde haftalık e, yüz yetmiş civarındaydı. Ve e, Şubat ayından sonra Mart ayına geçtiğimizde Samsun hızlı bir yükselişe geçti. En son e, rakamımız altı yüz yetmiş sekiz ile yüz binde e, rekoru e, birkaç hafta üst üste Samsun elinde tuttu. Yani Samsun e, bütün illerden, İstanbul'dan, Ankara'dan, İzmir'den dahi yüksekti. E, o dönemde e, biz e, bu durumu çok değerlendirdik birçok e, medya kuruluşuyla e, ve mutant probleminden bahsettik. O dönemde biliyorsunuz e, Karadeniz'de e, hakimdi o mutasyon. E, Bir seyahat kısıtlaması bekledik işin gerçeği. Bu yapılmadı ve vakalar hızla Türkiye'nin her yerine yayıldı. İstanbul, Ankara ve mutasyon e, trafikle beraber, insan trafiğiyle beraber e, yayıldı. Keşke bu dönemde seyahat kısıtlaması olsaydı. Sonra Ramazan'ın başında biliyorsunuz e, kısmi bir kapanma geldi. Hafta sonları kapatıldı ve akşam e, sokağa çıkma yasağı biraz daha erkene alındı.
Evet.
E, ve bununla vakalarda hafif bir düşme başladı. Ama tabii bu yetmedi. Bu dönemde oldukça sağlık sistemi tıkanma noktasına geldi. E, çünkü hastane doluluk oranları arttı. E, yoğun bakım yatak bulmak sıkıntısı başladı. E, biz de hani tam kapanma olsun. Tabii sosyal ve ekonomik desteği sağlanarak e, çalışan e, kesimin çarklarını biraz durdurmamız gerektiğini söyledik. Kapalı ortamdaki insanları azaltmamız gerektiğini söyledik. Ve tam bizim istediğimiz gibi olmadı ama bir kapanma oldu. E, bunda gene e, iş sektöründe yüzde altmıştan fazla iş sektörü çalışmaya devam etti. E, kamu kuruluşları kapandı belki ama özel sektör devam etti.
E, ve e, her e, kısıtlamanın bir e, bu vaka sayılarını indirme konusunda muhakkak bir etkisi var. E, ve vaka sayılarımızda e, düşme oldu. E, bu hafta itibariyle e, haftalık vaka olgumuz e, yüz binde doksan doksan beş bandında. Tabii bu çok çok sevindirici bir durum. Yani nihayet bir turuncu rengi gördük. E, ama e, biliyorsunuz açılmayla beraber e, ve siz de fark ediyorsunuzdur, her taraf çok yoğun, özellikle trafikte Samsun'u hiç bu kadar yoğun görmemiştim ben. Çok özel günlerde böyle olur.
Evet.
E, ve yoğunluk, e, insanlar dışarıda. Şimdi bu virüsün e, dışarıdaki açık havada e, bulaşma riski yok. Bizim dikkat etmemiz gereken nokta kapalı ortamlarda, iş ortamlarında e, e, bulaşa dikkat etmek, maskeyi düzgün kullanmak. Artı e, maalesef e, sevdiklerimizin yanında gardımız düşüyor. Eşimiz, dostumuz, akrabamız yanında e, maskemizi indiriyoruz. E, ve sosyal e, buluşmalar yapabiliriz açılmayla beraber. Buna dikkat etmek lazım. Çünkü bu iş hem sevdiklerimizden bize bulaşıyor, biz de sevdiklerimize bulaştırarak vakaları arttırıyoruz. E, bu konuda e, halkımızın duyarlılığının devam etmesi gerektiğini e, iletmek istiyorum.
E, hocam e, rakamlar, yani baktığımız zaman e, test sayılarında da büyük bir düşüş var. Rakamlarda da bir düşüş var. Yani e, burada isim vermeyeceğim ama e, Samsun'da e, bir değerli bürokratımız, siyasetçimiz, bizde test sayısı fazla olduğu için rakamlar bu kadar yüksek oluyor. Testi indirirsek rakamlarımız düşer e, şeklinde bir şey söylemişti. Yani e, rakamların test sayısının düşmesiyle rakamların da düştüğü görülüyor. E, inandırıcı geliyor mu size?
E, şimdi biliyorsunuz bu konuda başından beri, pandeminin başından beri hem Türk Tabipleri Birliği hem Samsun Tabip Odası olarak pandeminin şeffaf bilgi açıklamadan yönetilemeyeceğini sık sık vurguladık. Ve bu konuda yaşadığımız şeyleri biliyorsunuz. Hani olguydu, vakaydı, bir takım e, spekülasyonlar ve tartışmalar olmuştu. E, şu anda tabii ki test sayısı çok çok önemli. E, Samsun'da çok yüksek rakamda test yapıldığını biliyorum. E, ve bu da tabii vaka saptamayı arttırıyor. Keşke daha fazla yapabilsek. E, çalışan grupları e, rutin tekrarlayan testler yapabilsek. Test sayısı ne kadar arttırırsak asemptomatik taşıyıcıları yakalayıp onları karantinaya alabiliriz. Bulaş kaynağının en önemli nedenlerinden birisi hastalık bulgusu göstermeyen şikayetsiz taşıyıcılar. Bunun için test sayısını arttırmak önemli.
Tabii mukayese yaparken de eşit test sayısıyla mukayese etmek lazım. Biliyorsunuz o tablo yayınlanıyor her akşam. Test sayılarındaki düşmeleri görüyoruz. Test sayısı eşit olacak ki düşme tam anlamıyla düşmüştür diyebilelim. E, biliyorsunuz ilk harita yayınlandığında Güneydoğu Anadolu bölgesinde e, oldukça düşüktü vaka sayıları ve mavi hala öyle olan illerimiz var. E, bunun nedeni test sayısının düşük olması. E, çünkü oralarda insanlar e, ulaşım problemleri ve e, jeolojik e, özelliklerinden, sosyal özelliklerinden dolayı test yaptırmaya gitmiyorlar. Şimdi burada test sayısını arttırmamız için hem e, bakanlığımızın taramaları arttırması lazım, hem de vatandaş olarak en ufak bir şikayetimizde test olmaya gitmemiz lazım. Çünkü aman geçer değilimdir, Covid değilimdir ben diye birkaç gün geçirip bu arada ailelerine bulaştıran insanlar var. Veya e, testi pozitif saptandığında temas ettiği aile üyelerini veya arkadaşlarını saklayan hastalarımız var. Temaslılarını saklama da önemli bir sorun. Bu konuda da oldukça dürüst davranıp kimlerle temas ettiyse söylemesi çok çok önemli. E, artı e, en ufak bir şikayeti olduğunda teste gitmesi çok önemli.
Hocam e, ailelere boş ver, kamu kurumlarında e, birinde pozitif çıktığında testi e, çalışan arkadaşlarını temaslı gösterirsen soruşturma açarız diyen yöneticiler bile var bu ülkede.
E, ya tabii maalesef böyle kötü örneklerini duyuyoruz, üzülüyoruz. E, ama temaslıları söylemek kişinin sorumluluğundadır, işverenin sorumluluğunda değildir. Bunu da halkımıza iletmek istiyorum.
Evet. Peki hastanelerdeki durum nedir? Yani bu düşen rakamlar hastaneye e, düşmüş iş gücü olarak e, az sorun olarak yansıdı mı?
Elbette vaka sayılarının düşmesi hastanelerdeki e, sıkışıklığı azalttı. E, şu anda yatak ve yoğun bakım yatağı konusunda bir sıkıntımız yok. Poliklinik başvuruları da oldukça azaldı. E, tabii ki rahatlama var. Ama bunu hani Samsun için konuşuyorum.
Evet.
Ama İstanbul, İstanbul, Ankara ve bazı artan doğu illerinden gelen e, isyanları duyuyoruz biz diğer tabip odalarından.
Tabii tabii Samsun için.
E, şu anda Samsun için bunu söyleyebiliriz. O yüzden bunu söylüyorum, hani rehavete kapılıp e, dikkat etmezsek eğer bu vaka sayıları açılmalarla birlikte artacaktır.
Peki
Çünkü bunu yaşadık, defalarca yaşadık. Kapandık, düştü, açıldık, tekrar arttı. Yani e, bu yaz rehavetine kapılıp, e, vaka düşüklüğünün e, sevindiriciliğine kapılıp e, dikkat etmezsek eğer bu vakalar e, artacaktır. Hele de bu arada aşılamayı yapmazsak, e, Ve sonbaharda yine karanlık günler bizi bekliyor.
Evet. Hocam biz bu programı sizinle stüdyoda çekmeyi çok isterdik ama biraz önce aşılama dediniz. Biz de elli yaşın üstünde olmamızla, olmamıza rağmen hala e, aşımız gelmedi. E, aşı sıramız geldiğinde aşımızı olacağız. Ondan sonra inşallah sizleri stüdyoda ağırlayacağız. E, diyelim.
İnşallah.
E, tabii bu gevşemeyle birlikte e, vatandaşımızı bir kez daha uyarmamız gereken konular vardır. Onları ben bir kez daha rica edeyim sizden. Çünkü açılmayla birlikte şimdi bu rakamlar yeniden yükselmeye başlayacak. E, vatandaşa e, ne tavsiye edersiniz?
E, kapalı ortamlardan uzak durmalarını tavsiye ederim. Yani kapalı ortamda bu virüs bulaşıyor. E, yakınlarımızla, e, temaslarımızla dikkatli olalım. Onlara karşı hani biz taşımıyoruz diye düşünmeyelim. E, sosyal olarak da e, işte akraba ziyaretleri, sosyal yemekler, birlikte yapılan e, etkinlikler, bunları yapmayalım. E, cenazelere, toplu cenaze törenlerine gitmeyelim. Ama açık ortamda e, bir insan hani yürüyüşünü yapabilir, dolaşabilir, parklarda oturabilir. Burada sıkıntı yok. Ama kapalı ortamda e, yakın temastan kaçınalım. E, maskeyi doğru kullanalım. Bu solunum yolunda ve burundan giriyor. Burnumuzun üstünde kalmasına dikkat edelim. E, bunun dışında e, en ufak bir şikayetimiz olduğunda muhakkak test yaptırmaya gidelim ve temaslılarımızı doğru bildirelim.
Bunları yaptığımızda her şey daha rahat olacak. Bu pandemi döneminde yalnız e, bizim dikkatimizi çeken bir şey oldu. Yani şimdi nihayetinde siz e, doktorların tamamının temsil eden bir e, odanın başkanısınız. Türkiye genelinde e, sizin genel üst e, merkeziniz. E, Samsun'da da sizler bu pandemi kurullarının genelde dışında bırakıldınız. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
E, maalesef e, bu yukarıdan itibaren e, Türk Tabipler Birliği ve odalar e, biliyorsunuz başlangıçta bir saldırı da oldu e, meslek örgütümüze.
Evet.
Bunun getirisi siyasi bir yaklaşım. Hani çok da fazla e, yorum yapmak istemiyorum ama il yönetimleri de bu merkezin siyasi yaklaşımına uygun davrandılar. E, yani e, yukarıda e, en büyük önderlerimiz e, bizi terörist ilan etmişken e, onların bir altındaki valilerimiz de e, bizlere e, maalesef yakın olamadılar.
E, ve pandemi kurullarını almadılar. E, biz elimizden geldiğince bu konudaki taleplerimizi il yönetimine ilettik ve elimizden geldiğince ve dilimiz döndüğünce durumu takip edip kamuoyuyla paylaşmaya çalıştık ve şeffaf olmaya davet ettik. Biz meslek örgütü olarak ve Samsun Tabip Odası olarak pandemi yönetiminde bize düşen e, halk sağlığını koruma görevini e, devam ediyoruz. Bu bizim görevimiz. Karşılığını bulsun bulmasın halkımız da karşılığını buluyor nasıl olsa.
Evet. Ee, işte bu dönemde e, en çok söylenen doktorlara hakları ödenmez deniyor. Yani e, gerçekten hakları ödenmiyor mu? Yani manevi anlamda elbette ödenmez ama en azından maddi anlamda bu dönemde e, hakları ödeniyor mu?
E, maalesef bunun olmadığını söyleyebilirim. Biliyorsunuz başlangıçta alkışlandık. E, yerlere göklere sığdırılamadık. E, tabii ki hoş şeyler, bizleri de motive eden şeyler. Ama bakanımızın açıkladığı bu ek ödemeler sadece pandeminin başında e, kısa bir süre verildi ve sonrasında biliyorsunuz performansa dayalı döner sermaye ile ücretlendirilen kamu personeli e, bu konuda e, girdi olmadığı için, ameliyatlar yapılmadığı için, hastane girdisi azaldığı için normalde aldıkları döner sermayeleri de alamaz hale geldiler. Yani bırakın ek fazlalığı, normal ücretlerinde de düşme oldu, gecikmeler oldu. Bunların dağılımında haksızlıklar oldu. Birçok yardımcı personelimize dağılımında haksızlıklar oldu. Mesela bir genelge yayınlandı. O çok enteresandı. Profesörler, doçentler döner sermaye ek ödemeleri yüzde elli artarken din öde görevlileri yüzde yüz arttırıldı falan gibi. Yani birçok adaletsizlik, e, adaletsizlik çalışanların motivasyonunu bozan bir şeydir. Yani bütün çalışanlarınıza adil olmak zorundasınız ve vaat ettiğiniz her şeyi vermeniz gerekir. Verilmediği takdirde, e, yani bu iş para değil tabii ki, bu bizim görevimiz. E, biz bu verilmese de bu görevi yapmaya devam ediyoruz. Ama e, maalesef hakkımız ödenmedi.
Evet. Yani e, doğru söylemişler. Hakları ödenmez demişlerdi. Doğru söylemişler yani. <laughs> Evet, hakkınız ödenmemiş.
<laughs>
E,
Evet.
hocam e, son olarak e, bir de sağlıkta şiddet var. Hemen hemen e, her hafta sağlıkta üzülerek de olsa sağlıkta şiddet haberleri veriyoruz. E, sizler bu, bunun elbette bitmez ama insanla alakalı, insan e, bilinciyle, eğitimiyle alakalı bir şey. E, minimuma indirilmesi için e, neler yapıyorsunuz? E, ne bekliyorsunuz?
Biz e, yıllardır e, sağlıkta şiddet bizim en önemli e, yaramız, e, her zaman dile getirdiğimiz öncelikli sorunumuz. E, çünkü işimizi yapamaz hale geliyoruz sağlıkta şiddet nedeniyle. E, yani hep endişe ve kaygıyla e, görev yapmak, hele de e, sağlık hizmeti sunmak oldukça zor, bu baskı altında çalışmak. E, ve birçok kaybımız oldu. Başta eşimi kaybettim biliyorsunuz. Sonra e, Aynur Hanım'ı kaybettik ve sonra ardı ardına kesilmedi.
Evet.
Biz defalarca e, sağlıkta şiddet yasası çıksın dedik. Bu pandeminin başında hani sanki yapılıyormuş gibi bir şiddet yasası çıkarıldı. Evet, e, sağlıkta şiddet yasası cezalarını Türk Tabipleri Birliği'nin önerdiği miktarda arttırmasa da bir miktar arttırdı ama uygulanmadı. Yani hala e, sosyal baskı olmadan sağlıkta şiddeti uygulanan, uygulayan kişi elini kolunu sallayarak hemen e, salıveriliyor. Yani bunların e, e, aslında e, ertelenemez cezaları. E, ama infaz kanununa değişiklik yapılmadıkça sadece sağlıkta şiddet değil, kadına yönelik şiddet, trafik şiddeti, yani toplumda artık kanıksandırılan ve yaygınlaşan şiddete muhakkak bir dur demek lazım. Yani Samsun'da son hafta içerisinde bakıyorsunuz, bugün gazetelere bakıyorum, işte alacak verecek işi hemen silahlar çekiliyor. Bir kere bu silahlanma olayı çok fazla.
Evet.
Yani neden insanlarımız bu kadar silahlanıyorlar? Silah nedir yani? E, bırakın onu, hani biliyorsunuz bayramlarda, seyranlarda havaya sıkılan kurşunlar. Daha yakında bir doktor arkadaşımızın e, annesi bayramda atılan silah nedeniyle e, vuruldu ve vefat etti. Yani bunlar gerçekten toplumsal yaramız bizim. Maalesef e, şiddetin karşılığında ağır bir ceza olmayınca e, bu legalleşiyor. Yani vatandaş bunu nasıl olsa sonucunda bir şey olmayacağını düşünerek bu şiddete devam ediyor. Hiçbir şekilde affedilemez şiddet. Yani buna bir şekilde en ağır cezayı vermek gerekir. Bu konuda herkesin söylemine de dikkat etmesi gerekir. Başta yöneticilerimizin e, hedef gösterir şekilde e, çalışanları, okuyanları daha doğrusu, yani bu şekilde e, hedef gösterilmesi e, şiddeti arttıran bir etken. Ayrıca sistemle ilgili sorunlarda da, mesela sağlık sistemiyle ilgili olan aksaklıklarda da e, görünürde olan e, sağlıkçılar, yani doktor ve sağlık personeli.
Evet.
Oradaki bir aksaklık e, bedeli muhakkak o insanlara ödetilmeye çalışılıyor. Yani e, bunu e, değiştirmek lazım. Yani sistemsel e, sebeplerin e, sağlıkçıya yansımaması lazım. E, dolayısıyla e, hı,
Aslında genel şiddetle genel şiddetle e, mücadele etmeden e, sağlıkla şiddetin önüne geçmek pek mümkün gözükmüyor.
her şekilde şiddetin her türlüsüne muhakkak e, savaş açmak lazım. Yani bunu bitirmek lazım. Çünkü e, artık e, gerçekten e, Türkiye'de e, insanlar e, yaşamda da bu kaygı içerisindeler. E, yani bir doktor arkadaşımız Tokat'ta e, yani bayram günü gürültü yaptı diye e, komşusu tarafından darp edildi. E, adam ve iki oğlu tarafından yoğun bakımlık oldu.
Evet.
Yani şimdi bu, bu, bu da bu da bir şiddet. Yani e, her şekilde şiddete engel olacak e, kararların verilmesi gerekiyor.
Hocam katılımınız için çok teşekkür ediyorum. Sizin eklemek istediğiniz bir şey varsa alalım ve programı kapatalım.
Eklemek istediğim e, bu pandemini bitirmenin en önemli koşulu aşılama. Aşılama çok çok önemli. E, yani bunun başka yolu olmadığını vatandaşımızın bilmesi gerekiyor. E, ve aşılarımız güvenli ve lütfen aşılamaları sıraları geldiğinde gitsinler. Ve devletimizin de e, aşı temini konusunda e, daha e, hızlı e, olması ve daha şeffaf davranmasını bekliyoruz. Hani aşılamanın artırılmasını istiyoruz. Ancak bu şekilde pandemiyi bitirebiliriz. Vaka düşmesini, rehavete yol açmamasını ve dikkatlerimizin devam etmesini istiyoruz. Evet, e, tüm halkımıza e, ve size e, saygı ve sevgilerimi sunuyorum.
Sağ olun.
E, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyoruz. Sevgili seyirciler, yirmi beşinci saatin sonuna geldik. Bir başka gün, bir başka programda buluşmak üzere. Hoşça kalın.